Başarılı insanların sırrı sabah beş buçukta kalkmak değil. Sabah beş buçuğa kadar oyun oynamamakta. Tamam mı? Vakti verimli kullanmakta. Ben beş buçukta kalkabilirim. Ama ben üçte ikide yatmıyorum yani. Ben on buçukta yatıyorum, beş buçukta kalkıyorum. Aslında seninle aynı gün içindeki süreyi geçiriyorum ama ben sabah beş buçuğa kadar zaten oyun oynarsam sabah ne altıda beş buçukta yani kalkabilirim erken, ne de artık o gün de verimli olabilirim. Anlatabiliyor muyum? O yüzden arkadaşlar böyle başarının sırrı kalıplarda değil yani. Sabah beş buçukta kalkar, çok spor yapar, çok sağlıklı beslenir. Bunların muhakkak faydaları var kesinlikle. Ben görüyorum da kendi hayatımda. Tavsiye ederim ayrı bir konu ama gerçekten e, başarılı olduğum için de söylemiyorum. Başarıya giden yolda disiplinli bir hayat, e, vakti çok verimli kullanmak, boş işlerden, bize fayda sağlamayan işlerden uzak durmak çok kritik arkadaşlar.